Sırada Kazakistan gündemi var değerli izleyenler. Ekranlarınıza Astanalı Aknazar Mutalipov'un başarı hikayesini getireceğiz. iki bin on sekizde geçirdiği bir iş kazası sonucunda bir ayağını ve bir kolunu kaybetti. Engeli ona engel olmadı. Ailesinin desteği ve özgüveni sayesinde zoru başardı. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında hedeflerine ulaşmak için kolları sıvadı ve para yüzme spor dalında antrenmanlara başladı ve Temmuz ayında Balkaş Gölü'nü yaklaşık on üç saat boyunca yüzerek aşmayı başardı. Dünya Rekorlar Kitabı Global Book of Records Aknazar Mutalipov'u rekortmen olarak tescilledi. Muhabir arkadaşımız Nurgali Cusupbay, rekortmen ve Dünya Rekorlar Kitabı'nın yetkilisiyle Astana'da bizleri bekliyor. Sözü ona ve konuklarına bırakıyoruz.
Değerli dostlar, bugünkü yayınımız çok özel olacak. Zira size bugünkü yayınımızda milyonlara ilham veren ama koca yürekli bir genç isimle tanıştıracağız. Aknazar Mutalipov. Hayat ona hiç acımadı. Bir iş kazası sonucunda bir kolu ve bir ayağını kaybetti. Ama o yılmadı, yıkılmadı ve hayata tutunmayı başardı. Hatta zorluklara meydan okudu ve Balkaş Gölü'nü on üç saat boyunca yüzerek aştı. Her attığı kulaç ise bir umuttu. Aknazar Bey bugün yayın konumuz ve biz de vakit kaybetmeden hemen mikrofonu kendilerine uzatalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Zorluklara karşı hiç boyun eğmediniz, hatta meydan okudunuz. Bize, bizim seyircilerimize neler söylemek istersiniz bu konuda?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Aknazar. Мен сегізінші шілде күні әлем рекордын орнату мақсатында жиырма километр он үш сағат Балқаш көлін жүзіп өттім. Жүзіп өтудегі мақсатым бір қол бір аяқсыз да осындай әлемдегі үлкен дистанцияны бағындыруға болатынын түгел әлемге көрсеткім келді.
Evet, Aknazar Bey aynen şunları aktardı. Ben Aknazar, ben Balkaş Gölü'nü yaklaşık yirmi kilometre mesafeyi yüzerek aştım ve bu başarımı Dünya Rekorlar kitabına yazdırdım ve bu başarımı da sekiz Temmuz'da gerçekleştirdim ve böylelikle Balkaş Gölü'nü aşarak, yüzerek, aşarak dünyada engelli insanların bir kol ve bir ayağının olmamasına, kaybetmesine rağmen böyle başarılara imza atabileceğini kendime ve dünyaya kanıtladım dedi. Aknazar Bey'in başarı hikayesi bununla da bitmiyor. Dünya Rekorlar kitabı Aknazar Bey'in bu başarı hikayesini öğrenince, fark edince adını Dünya Rekorlar kitabına yazdı. Ve bugünkü yayınımızda e, Kuandık Kudaybergenov'u Dünya Rekorlar kitabının yetkilisini ağırlıyoruz ve e, vakit kaybetmeden hemen mikrofonu kendilerine uzatalım.
Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bugün bir etkinlik düzenlendi ve Aknazar Bey'in ismini Dünya Rekorlar kitabına yazdınız. Bu konuda bize, bizim seyircilerimize neler aktarmak istersiniz, öğrenmek isteriz.
Енді Ақназардың бізге түскен өтініші бойынша Global Book of Records'тың шешімі былай болды. Мұндай рекорд әлемде болмаған, бір аяғы жоқ, бір қолы жоқ параспортшы жиырма шақырымды басып өткеннен кейін әлем рекорды орнатылып, мұндай рекорд болмағандықтан халықаралық шешім бойынша ресми сертификатты тапсыруға мәжбүр етіп, бүгін пресс-конференция өткіздік.
Teşekkür ederiz. Efendim, Dünya Rekor Kitabı Kuandık Kudaybergenov yetkilisi, Dünya Rekorlar Kitabı e, kurumun yetkilisi Kuandık Bey aynen şunları aktardı. Böyle bir rekor dünyada görülmedi ve bundan dolayı biz e, Dünya Rekorlar Kitabı olarak bir karar aldık ve dünyada daha önce böyle bir rekorun kırılmaması dolayısıyla e, Aknazar Mutalipov'un ismini Dünya Rekorlar Kitabı'na yazdık ve rekortmen olarak da tescil ettik dedi Kuandık Kudaybergenov, Dünya Rekorlar Kitabı yetkilisi bugünkü yayınımızda. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Aknazar Mutalipov'un başarı hikayesini alkışlayarak Türkiye ve Türk dünyasına aktardık diyelim ve söz sırasını yine size bırakalım efendim.
Biz de tebrik ediyoruz.